Şu anda benim en sevdiğim hamburgerciye geldik. Zula'ya geldik. Şurada bir yerde yazması gerekiyor. Yani ileride yazıyormuş.
Çok iyi kokuyor.
İki tane basic aldık. Şu andaki fiyatını merak edenler varsa büyük ihtimalle onun için bu videoya gelmişlerdir. Şuraya koyayım. En sevdiğim hamburgeri yemiyorum şu an çünkü 150 lira farklı. En sevdiğim 450, şu anda bu 290. O yüzden bunu seçtim. Bunu yiyeceğim. Dene bakalım.
Hı hı.
Beyza'nın tepkisini merak ediyorum ben.
Hayır ya.
Hayır hayır ye.
Oh.
Benim ilk yediğimdeki tepkim çok güzeldi burada. Nasıl? Ben çok yükselttim bir de Beyza'yı bayağı 1,5 senedir falan. Öyle güzel Zula yiyelim, şöyle yiyelim, böyle yiyelim. Güzel mi?
Bir de çok açılıyor. Dünyanın en iyisi.
Oh, sonunda. Şükür kavuşturana. Şunun güzelliğine bak. O aradığım tat var şu an. Şu an burada biraz gürültü var ama şurası 250, 250, 500. İçecek şöyle yapayım. İçecek 70 lira falan. Patates 100 lira, 670 ediyor. İki kişi böyle bir şey yemek ve bir tane aldık sadece. Beyza şey dedi. Hayatımda yediğim en iyi şey dedi. Yemek olarak mı yoksa hamburger mi?
Her şey.
Şimdi yiyelim, rahatlayalım. Söyle.
Neyi?
Zula'yı.
Ha.
Beyza 10'da 10 verdi vallahi.
Çok iyiydi.
Değil mi?
Hayatımın en iyisi.
Şimdi Hepimiz'e geldik. Kahve aldım bir tane. Beyza da sıcak çikolata aldı. Dinleneceğiz biraz. Sonra gezmemiz gerekiyor çünkü gezeceğiz.
Şarj aletimi alacak.
Almaz almaz. Gitti. Gel gel. Gel ya. Şimdi buraya gelecek.
Ne diyecektim ben? Kamerayı elime aldım. Beyza hayatımda yediğim en iyi şey demişti hamburgere. Ben de kahveye diyecektim ama genel olarak kahve diyeceğim. Hayatımda içtiğim en güzel şey. Ama bu değil, bu kötü şu an. Bir de normalde şeye gidecektik. Beşiktaş'ta Kupa diye bir yer var. Akaretler'de oraya gidecektik. Bir gittik. Kapalı. Sonra buraya oturduk ve baktım. Kalıcı olarak kapalı yazıyor. Gidemedik. İçimde kaldı. Kupa artık yok. İşte böyle kapanmış. 4-5 tane videom var oradan. İyi gittiğim.
Evet, ben de kalpli flat white'ını çok merak ediyordum. Ama galiba hiçbir zaman içemeyeceğim.
Evet.
Katar'da varmış. Katar'a bir gün gidersek orada içerim.
Bak Katar'da, Adana'da bir de İstanbul'da Beşiktaş'ta var.
<laughs> Alakası yok.
Beşiktaş'taki kapanıyor düşün. Öyle bir saçmalık. Yani ama normal biraz çünkü pek insan gelmiyordu buraya. Akaretlerden. Neydi burasının ismi? Yıldız Korusu muydu artık? Yıldız Park mıydı? Neydi? Ben hatırlamıyorum. Oraya geldik. Yürüyoruz ve çok sıcak hava. Biraz burada oturacağız bir yerde dinleneceğiz kafa. Hem kafa dinleyeceğiz hem vücudumuz dinlenecek. Buraya da Tuncay, Burak, Umut ben gelmiştik. Bir kere geldik. Çok güzel bir yerde oturmuştuk. Orayı bulmam lazım. Sakin, sessiz bir yer böyle. Şehrin içinde.
Beni taşı.
Taşıyayım gel. Şimdi şu köprüden ileri gideceğiz. Onun dışında o dediğim yeri bulamadım daha. Gel. Geldik, bir yer bulduk şöyle. Oturduk. Hiç ses yok bu Beşiktaş'taki arabaların sesi yok. Arada bir motor geçiyor.
Farklı bir yer gibi bu arada.
Evet.
<laughs> Niye orada tutuyor?
Nasıl?
Şöyle gelsene.
Ha. Ne bileyim rahat geldi.
Arkaları yapıyor.
Of.
Biz bir hayal kırıklığı daha yaşadık.
Ben mi anlatayım?
Hı.
Heh. Şimdi Beşiktaş'ta bir tane Boy diye bir kafe var ve direkt sahilde, böyle sahilin dibinde. Oraya gidecektik. Düşünmüştük buraya 700 metre uzakta. Ona da tıkladım Google'da ne kadar uzak diye bakmaya.
Ne için o bir şey için herhalde bu.
Kalıcı kapalı yazıyor. Onu da kapatmışlar.
Her şeyi kapatmışlar.
Bugün nereye gitmek istediysek olmadı.
Ama Zula'ya gittik ve boş ver.
Evet, Zula çok güzel.
Güzeldi. Hala böyle tadı damağımda.
Bir daha gittiğimizde bir yiyeceğiz.
Hı hı.
Böyle 200 gram çok güzel bir et. Ya buraya koyarım.
Ama bak şurada daha güzel yerler var.
Unutmazsam. Güzel yerleri var bunun. Gölü falan var. Şöyle bir gölü var buranın. Buraya Tuncaylarla geldiğim zaman, agalarla geldiğim zaman bu kısmına kadar gelmemiştim. Şurada şöyle bir asma köprü var.
Şurayı görmemiştik. Şimdi oraya doğru gitmeye çalışacağız. Bilmiyorum gidebileceğiz mi ama bu alana girmek yasakmış. Allah Allah. Nasıl yasak oluyor yani? Beğendin mi?
Beğendim. Renkler o kadar güzel duruyor ki.
Evet, sen de uyumlu. Şimdi Asmalı Köprü'ye geldik.
Aa, buraya gelenler evlenir mi?
Bilmiyorum ki. Öyle bir şey mi varmış?
<laughs> Bunların hepsini sallıyorum.
Orada parmağım gözüküyor kesin.
Burası Asmalı Köprü.
Bilmiyorum ki, ben sallıyorum şu an.
Ben de sallıyorum. Ay.
Vallahi bir kere geldim buraya.
Çok güldüm.
Anlattım zaten Beyza'ya da. Bir şey yapmadan gittik yani. Öyle dümdüz yürüdük. O kadardı. Şu an daha iyi. Yani görmek her yeri falan. Aa, bu da kapalıymış. Uf, bugünkü şeyler niye böyle? Şuna bak. Aşkım bu da kapalı. Aşkım oradaymış. Şuradan şöyle karşıya geçiyorsun falan. Yani çok güzel bir şey yok tabii ama. Kapalı bu da. Böyle bir yer yani. Buraya gelip fotoğraf çekilebilirsin falan. Nasıl?
Çok iyi. Ama kapalıymış.
Evet. Onun dışında parkın çoğu yerini bitirdik galiba. Şimdi Üsküdar'a doğru geçeceğiz Beşiktaş'tan. Şeydeyiz, feribotta. Vapur. Aşırı iyi bir şey var şu anda. Deniz çok güzel duruyor.